Merhaba arkadaşlar. Şimdi de bir pike dikimini sizlere göstermek istiyorum. Tabii ki bunu yaparken nasıl yaptık, nasıl kestim, parçaları nasıl ayarladım, bunların hepsini aşama aşama göstereceğim. Şimdi ben kapak parçamın hazırlanmasıyla işlemlerime başlayacağım. Evet arkadaşlar, bu kullandığım kumaş kristal pamuk saten diye geçen bir kumaş. Ben genellikle pike takımlarını bu kumaştan yapıyorum. Ama isterseniz monoray kumaştan, Osmanlı ipeği kumaştan yapabilirsiniz pike kapaklarınızı. Ben pamuk sateni daha çok tercih ediyorum. Çünkü dikimi biraz daha rahat. Şimdi doksan santimlik kapak parçamın şu şekilde dokuz santim olarak ölçtüm şu kısmını. Direkt kıvırdım. Çünkü burası da pikenin üzerine dikeceğimiz kısım arkadaşlar. Sonrasında güzelce ütüsünü yaptım. Burada bir kat oluşturdum. Pilelerimi ayarlamak için ben altı santimlik bir genişlik vermeyi uygun gördüm. Bu kıvırdığım yerden hemen şu şekilde altı santim işaretler alarak ilk çizgimi çizdim böyle. Yani burada benim üç tane altı santimlik çizgim olacak. Gördüğünüz gibi alta kıvırdım dokuz santimlik payım. İlk işaretlediğim altı santimlik işaretim. Yine üçüncü işaretimden biliyorsunuz üç tane altı santimlik ara işaretlemiştik. Üçüncü çizgimden tuttum. İlk çizgimin üzerine bir pile yaptım. Sonrasında da gördüğünüz gibi düzgün bir ütü yaptım. Şimdi nervür çalışmama başlayacağım. Üste yaptığım buradaki kat izimden nervür çalışmamı yapacağım. Hazırlamış olduğum kapak parçamın ütüyle yapmış olduğum pile çizgisinden nervürüme başladım. İlk nervürümü çalıştıktan sonra mesafesini ayarlayarak diğer nervürlerimi çalışacağım. Bu nervürler pilemin üstünde kalacak, ikinci pilemin üstünde kalacaklar. Sonrasında arasına dantelimi saracağım. Şimdi e, ilk nervürümü çektim. Hemen şu ayağımdaki bu ilk oluk kısmına çektiğim ilk nervürümü yerleştirdiğim zaman ilk nervürümü takip ediyorum. Dolayısıyla nervür aralığımda eşit olmuş oluyor. Bu kumaşımda altına tela kullanmadım. Çünkü kumaşım e, daha tok bir kumaş. Tela kullanmaya gerek yok. Zaten gayet de güzel nervürlerim ortaya çıkıyor. E, pilemin üstüne on tane nervür çektim. Tam ilk nervürümden kıvırıp pilemi bu şekilde e, belli ettim. E, sonrasında bakın burada on tane nervürüm var. En sondaki nervür değil, bir önceki nervürün buradaki dikiş izinin üzerinden alttaki katını tutması için makineye çekiyorum. Tabi burada öncelikle kaymasın diyerekten e, telimi aldım tam böyle katımın üzerinden.
Bakın şöyle de göstereyim. Şurada şu kat var. Biz bu katı tutmasını istiyoruz kumaşımızın bu katta birleşmesini istediğimiz için pile katının. Hemen nervür dikişimin dibinden çok dikkatli olarak fark edilmeyecek şekilde dikişimi yapıyorum. Böylelikle pile katımı birleştirmiş olacağım. Bakın bu dikişi yaparken nervür görüntümü bozmuyorum. Şimdi arkadaşlar ben danteli böyle pike kapağıma monteleyeceğim ama dantel biraz kısaydı. Elimdeki dantel parçaları. Bunları birbirine birleştirmek istedim. Bunu bilenler tığlayarak da birleştirebilirler. Ben Ankara'nın çapa nakış ipi var. Ondan hemen şöyle incecik çırpma dikişi aldım ve aynı ikisinin birbirine yerlerine dikkat ederekten bu şekilde dikiyorum ve bunu şöyle birleştiriyorum iki dantelimi birbirine. Tabi birleştirirken iki taraftaki karşılıklı motiflerimin tam e, aynı hizaya denk gelmelerine de dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela şuradaki dolgumun bitim yerine buradaki dolgunun bitim yerine gelmesi gerekiyor. Ona göre de dantelinizi esneterek birleştirmenizi yapın. Bakın çok minicik bu taraftan alıyorum. Çok minicik de diğer taraftan alıyorum. Şu şekilde ikisini birbirine yakınlaştırıyorum. Evet arkadaşlar, pike kapağımın dantelini yerleştireceğim. Sonrasında dantelimi saracağım. Daha sonrasında üst nervürümü çizip üst nervürümü çekeceğim. Ee, bu işlem için öncelikle kapağımı tam ikiye katlayarak orta işaretini aldım ütüyle. Dantel yerleştirmeye tam ortadan başlayacağım ki kenarlarda sıkıntı çıkmasın. Ee, yine dantelimin de tam orta işaretini aldım buradan. Ve ben bunu ortayı ortaya getirecek şekilde yerleştiriyorum. Biraz da nervürlerin üstüne inmesini istiyorum böyle. Tersine düzüne dikkat ediyoruz dantelimizin. Ona göre yerleştiriyoruz. Danteli daha öncesinde çok düzgün ütülemiş olmanız gerekiyor. Ee, yalnız danteli yerleştirmeden önce e, buradan biz bir e, işaretini alalım. E, çizgimi on dokuz santim olarak ayarlıyorum. Dantelimin geleceği kısmı. Nervlerin üzerine düşmesini istiyorum dantelin uçlarının. Bu şekilde ayarladım. Siz de kendi istediğinize göre dantelinizin yerleştirmesini ayarlayabilirsiniz. Şu kısımdan düzgünce teliyorum ve buradan bir sarma işlemi yapacağım arkadaşlar.
Ee, şimdi dantelimin terlemesini bitirdim. Ee, makinamın ayarlarını yaptım. Daha evvel de bahsetmiştim. Makinamın sıfır dört numaralı sıkı zikzak ayarında sarmamı yapıyorum. Ee, yine piko ayarlarımı da bir buçuk ve bir olarak ayarladım. Tam sargı yapacağım yere, bakın şurada zaten sarma yapacağım yerin teli gözüküyor. Yine piko telasını ince bir şerit halinde kestim. Tam altına denk gelecek şekilde yerleştiriyorum kağıt telama ve sarma işlemimi başlatıyorum. Tam tellediğim kısmın üstüne gelecek şekilde, oradaki zincirin üstünü kapatacak şekilde sarma, dantelimi sarma işlemini yapıyorum. İpimi de şöyle göstereyim arkadaşlar. Makine nakış ipliği Ankor'un dantelimin rengine uygun olan nakış ipliğini kullanıyorum. Bu şekilde sarma işlemimi devam ediyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bu dantelimin üzerine de nervür çalışması yapacağım. Bunun için de bir kalıbım var. Böyle bir kalıp hazırladım. Kalıbımı çizmeden önce kalıbımın şu uç kısımlarının nereye gelmek istediğine karar verdim. Ucundan yirmi dört santim olarak işaretlerimi aldım. Bir cetvel yardımıyla burada düz bir çizgi çiziyorum. Ve bu çizdiğim düz çizgimin üzerine bunun uçlarını denk getirerekten hizamı bozmadan yapmaya çalışacağım. Tabii ki bunu hemen buraya iğneliyorum ki herhangi bir kayma yapmasın diye. Kapağımın tam orta noktasını buldum. Orta noktasından çizime başlamalıyım ki iki tarafa eşit olarak şekiller dağılsın. Dantelimizi de tam ortadan yerleştirmiştik biliyorsunuz. Kalıbımın ortaya gelmesini istediğim kısmı şu sivri kısmı. Bu sivri kısmı bu işaretlediğim yirmi dört santimlik yere tam düzgün olarak yerleştirdim. Ee, gördüğünüz gibi şu tepeciklerim, yüksekliklerim hep bu çizdiğim yirmi dört santimden çizdiğim çizgimin üzerine denk gelmeli. Ee, zaten ilk çizgimi çizdikten sonra nervür aralıklarını ayarlayarak diğer nervürlerimi de çekeceğim. Dolayısıyla aradaki mesafem düzgün olacak. Kalıbımın kenarından çizgimi alıyorum. Kalıbım aynı şeklin tekrarı olarak devam ediyor. Bundan dolayı kalıbımın bittiği noktadan çıkartacağım.
Bu nervürümüz şekilli olduğu için biraz aşırı dikkat istiyor arkadaşlar. Kıvrımlarımıza göre makinamızı kontrol ediyoruz. Özellikle ilk nervürü çok itinayla yapmamız gerekiyor. E, kavisli olduğu için şekillerimizde biraz profesyonellik istiyor. Evet arkadaşlar, çift iğne olduğu için bu keskin dönüşlerimiz gerçekten zor oluyor. Burada yaklaşınca volanla elimin, elimle volanı çeviriyorum. Tam döneceğim noktada iğnemi içeride bıraktım ama bakın burada çok dikkat, dikkat edin. İğneyi çok fazla içeriye almıyorum. Hemen ucunu bıraktım kumaşımın üzerinde. Eğer çok fazla içeriye alırsanız dönmekte çok sıkıntı çekersiniz. Bu şekilde e, minik bir kısmını içeride bırakırsanız iğnenizi dönüşleri çok daha rahat yaparsınız. Bu da gerçekten ince bir püf noktası. İkinci nervürüme başladım. Arkadaşlar bakın, e, burada işte şu aldığım düz kılavuz çizgim benim dönüş noktamı belirleyecek. Tam o çizgiye gel-, geldiğimiz zaman şöyle iğnemi aldım içeriye ve buradan döneceğim. Bir de yine dikkat etmeniz gereken bir husus da bu nervür ikinci, mesela ikinci nervüre başlıyorsunuz. Bütün ipliklerinizi kontrol edin. Alt masuradaki ipinizi kontrol edin. İplerinizin yeterli olacağından emin olup diğer nervüre öyle başlayın ki nervürün ortasında bir sürprizle karşılaşmayasınız. Evet, bu şekilde pike kapağımı tamamlamış oldum ve süslemelerini de bitirmiş oldum. İnşallah bundan sonraki videoda alt ve yan patların yapımı ile sizlerle beraber olacağım. Tamamen pikenin dikimini sizlerle paylaşacağım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.